Vallahi yine düştük yollara. Ümit arkada, Sevgi önde, Zafer yanımda. Çok cansız gidiyorsun oğlum.
Nurten diyormuş, Almanya'ya getireyim seni abisine. Bu arada da bacısı da fabrikanın meydancı mı, bulaşık yıkayan mı bir bayan oğlunu aldı Nurten'in. Fabrikaya girdiği için çalışmaya. Görmüş beğenmiş, oğlunu almış Almanya'ya gönderdi. Ah. Şazimet diyor para versin, burada al araba, burada çalıştır, gitme. Bırakmak istemiyor. Epey süründüler öyle. En sonunda öyle etti. Nurten para yolladı. Murat yüz yirmi dört müydü? Neydi o, o zaman arabalar? Ondan aldı. Piyasa arabası.
Taksi.
Ee, taksi olarak çalıştırdı. İşte bir oğlu oldu, öldü kadının. Anam nasıl bir güzel çocuktu o. Nasıl bir güzel çocuktu o. Bir kiprikleri kaşına değiyordu gözünü açtığında. Ah, ah. Neyi vardı, neyi yoktu bilmem. Ablası geldi birkaç gün değil, bir hafta kaldı. Doktora götür getir, götür getir. İyileştiremediler. Çocuk vefat etti gözümüzün önünde böyle anası şeyin kucağında. Sabriye'nin kucağında. Ay. Çocuklar hep güzeldi, kızlar hep güzeldi. Ee, sonradan kaynana evlendi gitti memleketine. Borluymuş, bor.
Kaynana evlendi.
Kaynana evet evlendi gitti. Gelin olmadan, gelin almadan evlendi gitti.
Oğlunu evlendirmeden.
Ee, bir şey, emekli asker subaymış neymiş işte. Ona verdiler gitti. Oraya gitti, kardeşleri vermiş. Bir de kızı oldu. Zehra koydu adını da. Ya kadın çocuk da oldu orada.
Eh. İki oda, biri de yatıp birinde yemek pişirip yiyorlardı işte, her neyse. Önü açıktı. Hiç önünde şeyi yoktu, salonu neyi. Muallakta iki tane kapı. Oh. Okuldan gelen kız öğlen olup okuldan gelince bir paket makarna, yarım ekmek alır gelirdi. Elinde görürdük. Pişirip yemeye. Nurten, Aynur, Hatice. Hatice'yi de götürdü Nurten sonradan. Aynur evlendi, büyüktü işte. Nur, Hatice'yi götürdü küçük diye. Bir de Zehra oldu kaldı. E ya, dört tane kız oldular. Ondan sonra Nurten kanser olmuş işte. Babası boğazındandı, konuşamazdı adam. Duyamazdık sesini.
on üç tane yazmasa ben on üç demezdim. Onlar bana on üç tane demese ben sana hiç on üç demezdim. Demek ki on üç tane dediler, on üç tane dedik. Bak, bunun içinden bir tane çıktı. Bak buradan ikili çıktı. dört yazıyor. İçinde dört tane mi ürün var acaba? Geçen, şimdi ışık lazım oldu ya. Geçen gün gelen kargolu, kargolarda çekiyordum. Hatta çektim birkaçını ama arkada, arka planda ev taşıması olduğu için vinç, asansör çalışıyordu. O yüzden konuşmalı çekmedim. Genel olarak çektim. Gerisi size çekeceğim diye buradalar şu an. Sehpanın altına koydum. Bunlar da gelen devamı da var. Artık hepsini beraber çekeriz. Ne yapalım? Hepsi gelsin bitsin. Valize koyarken çekerim. Ümit bana da su doldur. Ben içeyim bunu da. Hı.
Evet arkadaşlar. Tadına baktım. Yine bir öfelemeç. Salata, ekmek salatası ne dersin? Öfelemeç bu yufkayla yapılıyor. Karşınızdayım. Ee, teyzem birkaç defa bizi ziyarete geldi sağ olsun. Her geldiğinde de bize zahmet vermemek için elinden geleni yaptı. Yemeğini getirdi, ekmeğini getirdi. Sağ olsun bunu da annem geçen öfelemeçi çok canı istedi dedim, yaptım diye. O da yaptığı ekmekten anneme böyle katlamış getirdi. O gün dolmada getirdiğinde suladım. Dolmayla beraber yedik. Kalan kırığını da şimdi öfelemeç olarak yaptım ve yiyeceğiz. Ümit de çok sever. Ümit'i uykudan uyandırdık değil mi Ümit? Ben uykudan uyandırıp yemek yedirmeyi sevmem ama bugün öyle oldu. İçinde iki çeşit peynir var. Bir tam yağlı olgunlaşmış inek peyniri, yani beyaz peynir. Bir de neydi anne öteki peynirin adı?
Tulum.
<laughs> Tulum peyniri, evet. Ümit yeter dedi. Evet arkadaşlar, şimdi kendime de koyalım, afiyetle yiyelim. Evet. Ümit yeter dedi. Gerisi bana kaldı. Ekmeğin tuzu belirgindi. O yüzden döktüm ama bu arada.
Buna tuz atılmaz ki zaten.
Tuz attım demiyorum anne. Ekmeğin, ekmeğin belirgindi.
İşte.
Peynirimiz de belirgin bir tuzdaydı, lezzetteydi. O yüzden tuz atmadım. Normalde bu nasıl yenir? Mercimekli köfte gibi sıkarsınız arkadaşlar. Ama biz hamur sevmiyoruz. O kıvama gelmesi için biraz daha ovmanız ve sıkmanız gerekiyor. Hoşlanmıyoruz. Normalde ekmek ıslatılır bile ama ıslatmadık. Biz çok pişmiş seviyoruz. Hatta yanık seviyoruz. Hatta kuru seviyoruz. Çiğ seviyoruz. Yani böyle hamur olmasın. Misafirimiz var diye çok çekim yapamadım. Çocukların isteğiyle yapmıştım çekim. Onlar gider gitmez toparlandık, temizlendik. Düzenimizi aldık. Fazlalıkları kaldırdık. Yıkadık. Hatta onlar buradayken mantı da yapıldı, köfte de yapıldı, çeşit çeşit yemek yaptık. Çocukların istediğini yaptık, kendi istediğimizi yaptık. En son gitmeden önce mantı yaptık.
Sıkma.
Hmm. Patates sıkma, peynirli sıkma yaptık, patates sıkması yapmadık. Patatesi iç olarak yaptık. Börek, gözleme, yani her şekilde, her şekilde bir şey yaptık. Ama bunları çekip de yayınlamak da oho, zor, sıcak, ter. Onlar gidince de mantı yaptık. Hı.
Ben devamını yüzlük çorbası gibi yaptım kendime. Çok güzel. Elle lezzeti çıkıyor şöyle. Çıkar Adana'da pazarı değil, böyle elinizle. Şöyle. Orijinali bu. Tabaklara dediğim gibi mercimekli köfte gibi sıkılır. Şu şekilde konur. Hani böyle eline niyene görgüsüz derler ya, lezzeti çıkıyor. Hmm, mercimekli köfte de yaptık değil mi anne Sevgi buradayken? Bir içli köfte yapmadık. Onu da yapacaktık da çok sıcaktı. <laughs> Çocuklar sevmiyordu. Sevgi bacım ellerine sağlık. Bol bol bize kavurma yaptı. Çocuklar etçil. Etle besleniyorlar. Tavukla besleniyorlar. Muhteşem. Diyeti bozarken de insan bu kadar över mi? Değil mi anne? Geçen seferkinden güzel olmadı mı? Teyze teşekkür ederiz. Eline sağlık teyzeciğim. Ayağına sağlık. Getiren, gönderen, yapan, yardım eden, düşünen. Ta yaylada yaptılar bunu. Düşünün yani. Gülhancığım getirdi. Aslında bir şekilde gidebilsem yaylaya ben istiyordum. Orada pazarda bir kadın vardı ki tuzsuz salça yapıyor. Az tuzlu ya da. Ondan az tuzlu salça istiyordum ama kısmet artık. Şimdi bunun bir sırrı da bana göre, yani ekmeğe, öbür ekmeğe de kabahat bulmak istemiyorum. Bir sırrı da anneciğim ne biliyor musun? Domates. Sırık domates koydum buna. Anladın?
O zaman büyük domates yerlik.
Hı hı. Yuvarlak e, sulu domatesli.
Çok, çok sulandı o.
Çok sulu değil. Dikkat ettim ama ne yapsan sonradan tuz ve yani su vermeye devam ediyor. Ne kadar dikkat etsen de.
Hmm. Acaba dedim peynir miktarı az gelir. Hani siz eskiden salça mı koyuyordunuz buna? Hiç konmaz değil mi?
Toz biber atar.
Hani pul biber falan yokken salçayla mı yapılıyordu diyecektim ama pul biber bulunur evde değil mi?
Hı hı.
Anne biraz daha koyayım mı? Yani kalırsa yarına kötü olacak. Soğan da kötü olacak. Ümit sana da koyayım mı? Aman yeme Ümit, kilo alın. Sonra annen bize kızacak. Oğluma yedirmedin Hatice, zayıfladı. O senin. Bu da benim.
Bu da varmış.
Bak. Ya. Hı hı. Öyle diyecek annem. Seni özlemiş. <laughs> Binecek uçağa gelsin oğlunu görsün ya da alsın. Bugün öyle söyledi. Biraz daha gecikirsek öyle yapacakmış. Diyorum ben de biletleri iptal edelim. Hı hı. Bir gün deseler herkesin önünde, herkesin içinde, ellerinden ama bunun zevki böyle. Yemek zorunda mıydım? Değildim tabii ki. Böyle de zor geliyor topla topla tekrar. Çünkü temiz yemek istiyorsun. Kaşıkla yediğin gibi. Evet. Aynen öyle. Her seferinde elimi yalamak zor geldi. Böyle yiyeyim. Bir şey değil mi? Ölmen ya. Birazcık kilo alın. Kızıyor bana. Sesi çıkmıyor. Sessiz kızıyor. Vallahi elime sağlık. Tarif yok bu defa. Tarifi daha önce verdim. Bugün de yedik. Çayımız da kaynadı anne. Konserve yaptım. Size konservelerimi de göstereyim. Bu videonun devamına koyayım. Yaparken göstermedim ama burada konserve yaptım. altı adet de bugün geldi arkadaşlar kargolar. Açtık. Bunları da açalım. Burada arayıp da bulamayacağınız hiçbir şey yok arkadaşlar. Hiç. Maşallah her şey var burada. Meral'in de istediği bir şey, birçok şey var. Ama benim vaktim yok. Yarın ya da bu akşam yeniden geleceğim. O zaman çekerim diye düşünüyorum. Şu an dışarıda çok büyük bir sıcak bizi bekliyor. Yine de ben aradıklarımın içinden bir şey göremedim. Onu soracağım. Çok güzel ürünler var ama. Yani birçok yerde Meral'in arayıp soramadığı şeyleri ben burada, bu senin arayıp bulamadığı birçok şeyi ben burada gördüm. Ama benim arayıp görmediğim bir şey var. Şimdi hemen soracağım. En kısa sürede geri döneceğim tabii.
Evet arkadaşlar, Kıbrıs'tan getirdiğim Magosa ile meşhur, Magosa'nın meşhur Oza kahvesi. Onun muadili olarak da arayıp bulduğum, marketimde orta kavrulmuş kahve görüyordum. Bunun çok kavrulmuş ya da hafif kavrulmuşu mu var derken Trendyol'da gördüm. Çok kavrulmuşu varmış. Daha doğrusu Türk ım, kahve dünyasında Meral'le gittiğimizde bu kahvenin çok kavrulmuş olanını gördük. Trendyol'dan araştırdık, bulduk ve kendime böyle bir koli on ikili sipariş verdim. yedi yüz liraya gelmiş oldu. Yani on tane olduğunda tanesi yetmiş liraya gelir. Bu altmışa falan indi çünkü on iki tane var. Şimdi Ümit'in kahvesini yapacağım. Sade yapıyorum bunu. Normalde ben e, Oza'yla Mehmet Efendi'yi karıştırırdım. Telefonu bırakalım. <laughs> Şimdi bu kahvenin Oza'yla kıyaslamasını yapamam. Neden? Çünkü Oza'yı yalnız tek başına içmiyorum, içmedim. Ama bu kahvenin Oza kadar acı olup olmadığını, güzel lezzetli olup olmadığını kıyaslayabilirim. Bir kokusu var. Oza kadar acı değil. Mehmet Efendi'den acı. Mehmet Efendi'nin ekşiliği yok. Güzel. O tat, o koku, aroma neyse artık bilmiyorum ama güzel. Sade içilir mi? İçilir. Ama muhtemelen bulduğumuz anda Oza'yla. Kıbrıs'tan merhaba. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün birkaç gündür beklettiğim, size daha önce çektiğim, gösterdiğim ama hepsini tek tek açıp göstermediğim kargolarım var. Aldığım ürünleri çok fazla bir şey almadım. Kıyafet falan aldıklarımı da gösterdim büyük ihtimalle. Bunlar bitkisel takviye edici gıdalar, işte çaylar, kahveler olarak aldığım bir grup. Ve bu da benim takipçim, destekçim Sezgin Hanım var. Sezgin Onut. Onut doğru söylüyorum. Onun istediği bir üründü. Bana oradan gelirken getirir misin demişti. Bir yakını için yanılmıyorsam. Fark etmez. Onun ricası emirdir diyelim. Yapabileceğim bir şey istedi. Bionovia. Bionovia Naturals. Kuyruk yağlı bamya tohumlu masaj kremi. İbn Sina'nın özel tarifi demiş. Bunun bir benzerini de annem için e, teyzem yollamıştı. Omuzu tutulmuştu. Buraya geldiğimizden beri çok kötü. Acaba bunun sesini kötü alıyor muyuz? Evet, e, çok kötü omuzu tutulmuştu. Çok kötüydü. Ben de ışığa göre kamerayı çeviriyorum. Tam şu saatte buradan güneşin vurduğu bir açı.
Yani yönümü ne yapsam bilemedim. Günlerdir bu videonun e, devamını çektiğimiştim. Onların yüklenmesini bekledim. Bir türlü yüklenmiyor, bir türlü onaylanmıyordu. Müzik de yok. Neden bu onaylanmıyor diye düşündüğüm anda bir sürü takviyelerin, ilaçların, bitkisel şeylerin her türlüsünün ismini saydığım, gösterdiğim bir video yaptığımı fark ettim. Neden iptal edildi diye düşündüm. Günlerdir bir yüklensin, ondan sonrakileri atacağım diye inatla bekliyordum ya. Diyorum süresi de çok uzun değil. Niye yüklenmiyor? Kaç defa yüklenir gibi oldu, geç oldu, sildim. Büyük bir mücadele verdim. Dedim bu yorgunluk anında Türkiye'dekileri gelince atarım. Bu yüklenmediği için diğerlerini de atamıyordum. En sonunda birden aklıma geldi. İptal edildiğini görünce o kadar çok takviye, çay, kahve, e, bitkisel takviyeler aldım ki ilaç değil ama ilaç gibi kullanılacak şeyler. Onların hepsini tek tek anlatmışım. Hani reklam değildir falan desem olur muydu bilmiyorum ama herkes herkes her şeyi söylüyor. Ben böyle hepsini bir güne sığdırmışım. En az yirmi çeşit vardı orada. Fark ettim, onları sildim. Sadece takipçimin benden istediği şeyi bir tane olarak bıraktım. İnşallah şimdi yüklenir. Videonun da sonuna böyle bir açıklama yapayım. Bir geleli bir hafta oldu. Dün salıydı. Bir önceki salı gelmiştik. Bir haftadır oldu ve bir haftada ben bugün dokuzuncu gün tabii. Salıdan salıya sekiz olunca. Bugün dokuzuncu gün çarşamba. Bir video yüklenmedi. Diğerlerini hazırladım, atamıyorum. En sonunda tam bölecektim. Aklıma geldi. Uzunluktan değil bu. İçindeki birçok isim ve hem telaffuz ediyorum hem de gösteriyorum tek tek. Neyse. Şimdi ben videomu bunda koyayım. Yeniden yükleyeyim. İnşallah gelir. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Videolarımın devamı gelecek.